Evet, merhabalar yükselen ikizler. 20 Nisan 2020'de Güneş Boğa'da ve 12. evinizde bilinçaltı gündemlerinizin olduğu bir evde olacak. Aslında 12. evde Güneş hani böyle gizli düşmanların, gizli işlerin biraz ayyuka çıkmasıyla alakalı gündemler yaşayabilirsiniz. Hayatınızda gizli şeylere karşı böyle bir projeksiyon görevini gerçekleştirebilir Güneş. Bu anlamda gizli düşmanlarınız ortaya çıkabilir. Bilinçaltında korkularınız tekrar, bilinçaltlarınızdaki korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Bunlarla ilgili aydınlanmalar ve şifalanmalar yaşayabilirsiniz. Daha çok izdivada olma, böyle kabuğuna çekilme ihtiyacı duyabilirsiniz. 21 Nisan 2020'de Güneş ile Satürn arasında bir kare açı söz konusu 9. ev ve 12. ev arasında. Yurt dışı gündemlerinde meydana gelen gerilimler nedeniyle bilinçaltınızda ve ruhunuzda yaralanmalar ve bununla ilgili sıkıntılar yaşamanız söz konusu. Ve bununla alakalı da ruhsal olarak gene kabuğuna çekilme, evde izdiva halinde olma güdüsünün çok fazla olacağı bir dönem olabilir. Ayın genelinde Mars Kova'da ve 9. evinde olacak, 9. evinizde olacak. Bu anlamda yurt dışı gündemleriyle ilgili çok böyle savaşıyor hissi, insanlarla özellikle eğitim öğretim konularıyla ilgili, kurslarla ilgili belki mücadeleci durumlar, yurt dışı gündemleriyle ilgili mücadeleci durumlar söz konusu olabilir. 24 Nisan'da 3 Boğa'da bir yeni ay gerçekleşiyor 12. evde. Şimdi bu anlamda yeni ay eğer 12. evinizde gerçekleşiyorsa ruhsal olarak artık temizleneceğiniz, yeniden adımlar atmaya niyet edineceğiniz bir döneme işaret ediyor olabilir. Bu anlamda ruhsal başlangıçlar için çok iyi bir yeni ay, şifalanmak için çok iyi bir yeni ay. Bu anlamda değerlendirmenizi umuyorum. 25 Nisan'da Plüton Oğlak'ta 24 derece S'te 8. evinizde retro hareketine başlayacak. İlk önce S konumuna gelecek, daha sonra retrosuna başlayacak. Ve 8. ev neydi? Krizler, krediler, dış kaynaklar. Bununla ilgili gündemlerinizle alakalı blokaja uğrama, istenen paranın dış kaynakların istediğiniz zamanda gelememesi, bunlarla ilgili sorunlar yaşama, gene kredilerle ilgili sıkıntılar yaşama, eş kaynaklarıyla ilgili sıkıntı yaşama, miraslarla ilgili sıkıntı yaşama gibi gündemleriniz olabilir. Ama bunlar zaten yaz boyunca, 3-4 ay boyunca zaten gündeminizde olacak konular ve birdenbire olacağını beklemiyoruz. Çünkü Plüton zaten çok yavaş hareket eden bir gezegen. Ama özellikle Satürn'le ve Jüpiter'le kavuşum yapacağı, retro hareketinde kavuşum yapacağı dönemlerde bu gündemleriniz daha çok ayyuka çıkabilir. 26 Nisan'da Güneş ve Uranüs kavuşumu var gene 12. evinizde.
Bilinçaltı ile ilgili ani gelişmeler, gizli bir erkek düşman birdenbire hayatınıza pörtleyebilir. Uzaktaki erkek figürlerinden birdenbire ani gerilimler yaşayabilirsiniz. Ve bir ani alacağınız haberlerden bahsediyorum. Bilinçaltında bir yaralanma, belki de bir farkındalık da yaratabilir bu durum. 28 Nisan'da Merkür Boğa'ya geçecek ve bilinçaltı evinize geçecek arkadaşlar. Kendinde kalma dönemi belki. Şimdi Merkür 12. eve girdikten sonra orijinal fikirler de ortaya çıkabilir. Daha duygusal ama fikirlerin birdenbire parladığı bir dönem de olabilir. Hani böyle izdivada kalır, bir düşünür ve nasıl hareket etmeniz gerektiğiyle ilgili çok net kararlar alabileceğiniz bir döngüye de girebilirsiniz. 1 Mayıs'ta Merkür ve Uranüs kavuşumu var gene 12. evinizde. Gizli düşmanlarınızdan ani haber alabilirsiniz. Uzaktaki kişilerden ani bir haber alabilirsiniz. Ruhsal iletişimde ani bir haber doğrultusunda hayatınızda bir şifalanma ya da bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. 4 Mayıs'ta Güneş ve Merkür kavuşumu var 12. evinizde gene. Bilinçaltı ile ilgili çözümsel adımlar atabileceğiniz, daha böyle somut adımlar atacağınız bir döneme girmiş olabilirsiniz. Ve aynı tarihte Venüs ve Neptün arasında bir kare açı söz konusu. 10. ev Neptün, 1. ev Venüs zaten statüsel bir gelişme için kariyerinizdeki hayallerinizle ilgili zorlayıcı gelişmeler olabilir. Kariyerle alakalı hayallerle belki de bir makas değişikliği söz konusu olabilir. Venüs hem hep ikizlerde olacak 12 Mayıs'a kadar ve 12 Mayıs'tan sonraki dönemde de retro dönemine geçecek zaten. Bu anlamda 12 Mayıs'a kadar fiziğinizle alakalı hareket etmenizde fayda var. 12 Mayıs'tan sonra kesinlikle fiziksel, estetiksel hiçbir girişimde bulunmamanızı tavsiye ediyorum. Parayla hiçbir şekilde gündeminize almamanızı tavsiye ediyorum. Gene hiyerarşik olarak gidersek 7 Mayıs Dolunay 17 derece Akrep'te ve 6. evinizde gerçekleşecek. Sağlık gündemleriyle ilgili bitişler yaşayabilirsiniz. Hizmet aldığınız insanlarla ilgili bir sonlandırma yaşayabilirsiniz. Yani artık ben bu psikoloğa gitmeyeceğim, artık bu doktorla görüşmeyeceğim ya da bu doktordan hizmet almamaya karar verdim gibi kararlarınız olabilir. Keza altınızda çalışan insanlarla iş bitirme, işlerini sonlandırmak gibi bir kararı alabilirsiniz. Veya işte arafta kalan işlerin bitimi ya devam edip bitirebilirsiniz ya da hayır bu işi tamamen bırakıyorum deyip bitirebilirsiniz. Daha sonra aynı tarihte 7 Mayıs tarihinde Merkür ile Neptün arasında bir sekstil açı var. Merkür 12. evde, Neptün 10. evinizde. Hayallerle makas değişikliği söz konusu olabilir. Yani bir hayalinizi artık gerçekleştirmek konusunda bilinçaltınızda farklı bir karar alıp farklı bir yönelime girebilirsiniz. Bu size iyi gelecek bir adım gibi görmekteyim.
Daha sonra 9 Mayıs'ta Plüton ve Merkür arasında bir üçgen açı söz konusu. Plüton biliyorsunuz retro 8. evinizde. Geçmişten getirilen bir dış kaynakla ilgili ruhsal anlamda rahatlanma veya güç kazanma söz konusu olabilir. Yani hiç beklemediğiniz bir dış kaynak, bir miras, belki eş kaynakları, bunlarla ilgili bir destek alıp birdenbire bilinçaltınızda bir şifalanma söz konusu, ruhsal olarak rahatlama söz konusu olabilir. Dışsal kaynaklardan beslenme nedeniyle ruhsal alanda bir refah durumu oluşabilir. 10 Mayıs'ta Satürn S konumuna geçiyor. Hem 9. evinizde hem 8. evinizde. Yurt dışı gündemlerinde gerilmeler söz konusu olabilir. Eski yurt dışı gündemleriyle alakalı birdenbire bitişler ve blokajlar yaşayabilirsiniz. Eğitim öğretim alanında gene istediğiniz kursa başlayamayabilirsiniz. Ya da krediler anlamında blokaja uğrama, borçlar hakkında blokaja uğramayı söz konusu olabilir. Bu anlamda belki de eski borçların tekrar gündeme gelmesi ve tekrar hesabınıza geçmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. 12 Mayıs'ta arkadaşlar Venüs retroya geçiyor, S konumuna geçiyor ve retro hareketine devam edecek 24 Haziran'a kadar. Bu dönemde olabildiğince siz en çok etkilenen kısım olacaksınız. Çünkü Venüs ikizlerde retro ve birinci evde. Bu anlamda fiziksel sağlığınıza özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Sakarlıklara dikkat, estetiksel girişimlere karşı daha dikkatli olacağınız bir dönem olmalı. Statüsel gerilimler ve statüyle ilgili geri, geri adımlar atılabilir. Gizli ilişkilere karşı çekimlenebilirsiniz. Hayatınızdaki eski sevgilileriniz geri dönebilir ve bunlarla gizli ilişkiler yaşama potansiyeliniz çok yüksek. Eski partnerlerin geri dönüşü ve yüzleşmeler demiştik bunu zaten. İştah artabilir, kilo alabilirsiniz. Yaşama veya partnere meydan okuma güdüsü çok meydana gelebilir. Keza eğer ilişkinizde bir olumsuzluk varsa bu dönemde de şifalanabilir enteresan bir şekilde. Bu anlamda 12 Mayıs'ta lütfen 12 Mayıs'tan sonrası 24 Haziran'da evlenmemeye, yeni ilişkiye başlamamaya, bununla ilgili parasal gündemler oluşturmamaya ve fizikle alakalı, estetiksel evle alakalı girişimlerde olabildiğince bulunmamaya dikkat etmenizi öneririm. 13 Mayıs'ta Mars Balık'ta ve 10. evinizde artık kariyerinizde daha azimli, daha savaşçı, somut adımlar atacağınız bir dönem söz konusu olabilir. Belki eski kaçırılan fırsatların tekrar gündeme gelmesiyle yeni yeni adımlar atabilirsiniz. Daha mücadeleci adımlar atabilirsiniz. 15 Mayıs'ta Jüpiter S konumuna geçmekte ve 8. evinizde 27 derece Oğlak'ta. Geçmiş borç ödenmeleri söz konusu olabilir. Belki şu son 3-4 aydır Jüpiter'in getirdiği o bolluk bereketi çok göremeyebilirsiniz ama belki de eski kaçırılan bir iş fırsatı, eski kaçırılan bir dış kaynak, miras, bunlarla ilgili gündemleriniz söz konusu olabilir. Aynı tarihte Şiron'la Merkür arasında arkadaşlar bir sekstil açı söz konusu. Bu da Şiron sosyal statüsel çevremizi ifade eden evde, yani 11. evinizde ve 12. evde de ruhani evde Merkür var. Bu anlamda sosyal statüsel arkadaşlardan alacağınız bir destekle belki de şifalanacağınız, ruhsal olarak şifalanacağınız, sosyal gruplarda şifalanacağınız bir döneme giriyorsunuz. 17 Mayıs'ta ise Güneş ile Jüpiter arasında bir üçgen açı söz konusu. Jüpiter zaten retro. Bu ne demek? Eskiden kazanılan bir para, bir dış kaynak, kazanılan para demeyelim de dış kaynak, miras, borç belki de geri döner ve bu geri dönüşten dolayı bilinçaltınızda bir şifalanma, ruhunuzda bir şifalanma söz konusu olabilir. Keza gene eski kaynaklardan kaynaklanan bir eski düşman da pörtleyebilir. Bunu böyle de yorumlayabiliriz. Eski erkek bir düşmandan bahsediyorum. Jüpiter burada ona bir büyüteç etkisi de yapabilir. Evet, 20 Nisan ve 20 Mayıs arası, 21 Mayıs arası gündemleriniz bu şekilde. Olabildiğince dediğim gibi Venüs Retrosu'nda çok da hareket etmemekte fayda var. Zaten Venüs Retrosu ile ilgili ayrıntılı bir video tekrar çekeceğim. Bu dönemin size sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini bolca diliyorum. Sağlıklı kalın.